Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese sağlıklı mutlu günler diliyoruz. Bugün sizlerle birlikte kabak dolması yapacağız. Nasıl yapılacağına geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak hemen abone olabilirsiniz. Kenarında da küçük bir zil simgesi göreceksiniz. Buna tıklayıp tümü seçeneğini işaretlerseniz bize ait bütün video bildirimlerini önce siz alabilirsiniz. Şimdi hemen kullanacağımız malzemeleri Zeynep Nisa size sayacak.
Evet arkadaşlar, 10 tane kabağımız var. Bir bardak sıvı yağ, 2 su bardağı bulgur, 1 su bardağı pirinç, bir soğan, yarım kilo kıyma, 2 yemek kaşığı salça.
Ve baharat olarak da kullanacağımız yine kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz bir tatlı kaşığı olarak ayarladık. Reyhan, nane, pul biber ve tuzumuz var. Hemen malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar, yoğurma işlemimizi tamamladık. Malzemelerimizi karıştırdık.
Bu arada kabaklarımızı da biz önceden soyup içini oyduk, hazırladık.
Evet arkadaşlar, şimdi doldurma işlemimizi yapacağız. Arkadaşlar, kabaklarımızı doldurduk. Pişmeye hazır.
Evet, kabak dolmamız pişti. Servis tabağımıza da aldık. Dumanın üstünde çok da güzel kokuyor. Şöyle bir ortasından keselim. Şu şekilde. Denemek isteyen herkese kolay gelsin diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.